İşte tam sana göre bir hareket. Gelmene hiç şaşırmadım. Acele acele adres istemenden belliydi.
Ne yapmamı bekliyordun?
Gelsene. Kapıda mı bekleyeceksin?
Ne bileyim. Davet etmedin de. Neden böyle bir şey yaptın?
Çok basit. Kendime bir hayat kurmaya çalışıyorum sadece.
Kilometrelerce uzakta mı? Bana sormadan mı?
Sana söyledim ben taşınacağımızı. Biliyordun. Hiçbir şey demedin.
Nereden bileyim bu kadar çabuk harekete geçeceğinizi? Ben vazgeçersiniz diye düşündüm.
Biz İlker'le evlendik.
İyi, hayırlı olsun.
Buraya taşınalı bir ayı geçti. Demek o kadar meşguldün ki bu kadar zaman aramadın. Herhalde aklına yeni düştük.
Nihan, Gümüş'le aramızda bazı sorunlar vardı. Ama şimdi hallettik.
Olabilir. Gerçekten. Hepimiz sorunlar yaşıyoruz. Ama sen de bana hak vermelisin Mehmet. Sıfırdan bir hayat kuruyorum kendime. Mehmetcan çok iyi. Burada yaşamak, bir aile olmak ona çok iyi geldi.
Nerede oğlum?
Bahçede. İlker'le oyun oynuyorlar.
Gol!
Geldiler işte.
Gol baba gol.
Hayır efendim, offside'ti.
Offside ne baba?
Kaç kere anlatacağım oğlum bunu sana ben.
Bazen ne kadar inatçı oluyorsun Dilruba. Yolumuzun üstüydü. Doktora uğrasak ölür müydün?
Ay biraz uzanayım. Bir şeyciğim kalmaz Fikri. Telaşlanma hemen.
Belki başka bir şey vardır. Hemen teşhisi koydum bakıyorum. Ya ciddi bir durumsa?
Arada olur bana böyle. Midem hassas işte.
Erkencisiniz. Akşama kadar gezersiniz sanmıştım.
Felekten bir gün çalalım dedik ama nasip değilmiş. Annen midesini üşütmüş. Apar topar döndük.
Çok mu kötüsün anneciğim?
Ay yatayım geçer diyorum ama dinleyen yok. Sen de telaşlanma.
Gel uzan sen.
Ben sana bir nane limon söyleyeyim geliyorum.
Siz zahmet etmeyin, ben ellerimle yaparım.
Fikricim, Billur benimle alakadar olur. Sen de istirahat et artık lütfen.
Olur mu canım, ne istirahati? İyiyim. Geliyorum ben de.
Ben bir soyunup döküneyim. Azıcık uyurum sonra. Sen keyfine bak canım.
Öyle olsun bakalım. Ama düzelmezsen hemen doktora gideceğiz ona göre.
Tamam, tamam.
Tüh, görüyor musun? Doktora gitseydiniz keşke.
Kapat kapıyı, kapat. Yandık biz, bittik. Ay bunu hiç hesaplamadım tabii ben.
Ne oldu anne, neyi hesaplamadın, ne bu hal?
Hikmet'i gördük bugün.
Hangi Hikmet'i?
Kızım saf saf bakma öyle, benim Hikmet'i.
O gitmemiş miydi?
Gezmeye gelmiş, sabah karşılaştık. Asıl fena olan Hikmet'le Fikri yakın arkadaşlarmış kızım.
Ne?
Koskoca İstanbul'da geldi buldu bizi. Tuvalete kalkmıştım. Bir geldim ki masamızda Hikmet. Fikri de gururla beni tanıştırdı, eşim diye.
Eyvah, sizinle mi oturdu yani? Ne yaptı?
Yok oturmadı, hemen kalktı. Ben de bir an önce oradan çıkmak için taklalar attım tabii.
Bir şey anlatmaz değil mi Fikri Bey amcaya? Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum kızım, bilmiyorum.
İşte evimiz. Geldik işte. İnşallah bir daha hiç taşınmayacağız. Sen de bu bahçede büyüyeceksin anneciğim. Oo. Ee, Ayşe'cim. Canım. Sen Meleği al, benim bir işim var.
Hı hı, tabii. Gel bakalım ablana.
Kolay gelsin.
Sağ olasın abla.
Nasılsın?
Nasıl olalım abla? İyi diyelim, iyi olalım.
Çok üzüldüm duyunca. Sizin için ne yapabilirim? Acınızı nasıl hafifletebilirim bilmiyorum.
Eksik olma be abla. Yanımızda olman yeter. Başka da elden ne gelir ki zaten?
Doğru söylüyorsun.
Kader işte be abla. Bizim alın yazımız da böyleymiş. Allah kara gün göstermesin. Allah gümüş kızımın acısını yaşatmasın abla.
Amin. Kolay gelsin canım sana.
Sağ ol abla.
Babaannesinin gülü dönmüş evine. Hoş gelmiş, sefalar getirmiş.
Ay sen kilomu aldın kızım. Ağırlaşmış vallahi.
Evet, tartısı normal üzerinde.
Maşallah de kızım, dilini ısır.
Kavuştunuz mu birbirinize?
Kavuştuk tabii, kavuşmaz mıyız? Sen de hoş geldin yuvana kızım.
Hoş bulduk anneciğim.
Mehmet nerede, o yok mu?
Yok, o İzmir'e gitti.
İş için mi gitti?
Nihan'la görüşmeye gitti.
E, kızım sen Meleği al istersen, uykusu gelmiş çocuğun.
Gel bakalım.
Kuzum benim. Ayşe, kıyafetlerini değiştirir misin? Arabada kustu biraz.
Tamam Gümüş Hanım.
Hmm.
Gel kızım şöyle bakayım. Ne oluyor yine, nereden çıktı bu kız?
Ben de anlamadım anne. Mehmet'ten habersiz İzmir'e taşınmış galiba. Mehmet de kızmış buna. Oğlundan uzak kalmak kızdırdı onu.
Bak den size. İnsan bir sormaz mı? Çocuk mu kaçırıyor önümüzden bu kız, ne yapmaya çalışıyor?
Bilmiyorum ki. Bilmiyorum.
Neyse asma sen yüzünü kızım. Aslında buradan uzak olması da iyi olmuş bana sorarsan.
İlahi anne.
Ne var? Sizden ırak cehenneme direkt. Tövbe tövbe.
Ay anne yapma.